Herkese merhaba, karşımda Galaxy Tab Active beş Pro cihazım var ve bu cihazda Google yedeklemeyi nasıl etkinleştireceğinizi sizinle paylaşacağım. O halde ayarları açarak başlayalım. Ve sol taraftaki bölümde aşağı doğru kaydırarak hesaplar ve yedekleme seçeneğini bulmamız gerekiyor. Burada Google Drive bölümümüz ve veri yedekleme seçeneğimiz var. O halde sadece üzerine dokunalım. Merhaba. Tamam, şimdi açma tuşuna basmamız gerekiyor. Hemen giriş yapma bölümüne yönlendirileceğiz. Sadece ileriye dokunun ve eğer Google hesabınız cihaza ekliyse listeden seçebileceksiniz. Eğer ekli değilse hesap ekleye dokunun ve tüm süreci tamamlayın. Her şeyi ekran kilidimizle onaylamamız gerekecek ya da ayrıca internet bağlantınızın olduğundan emin olun çünkü. Çünkü bu gereklidir. Ve burada eğer henüz kendi hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturabilir ya da doğrudan e-posta adresinizi veya telefonunuzu yazabilirsiniz. O yüzden bunu yapayım. Ve ileriye dokunun. Burada da şifremizi girmemiz gerekiyor ve bunu ekran dışında yapacağım. Tamamdır. Ve ileriye dokunun. Burada Google hizmet şartları ve gizlilik politikası var. Daha fazla bilgi için dokunabilirsiniz. Dokunmaya devam edin, kabul ediyorum. Okuduktan sonra burada yedekleme ve depolama bilgilerinin kısa yolunu görüyoruz. Yani temel olarak hangi tür verileri yedeklemek istediğinize karar verebilirsiniz. Yani fotoğraf ve videoları veya diğer cihaz verilerini seçebilir veya her ikisini de kullanabilirsiniz. Onun, aslında bu tamamen size kalmış. Sadece diğer cihaz verilerini seçeceğim ve sonra onaylaya dokunacağım, sonra yedeklemeyi yönete dokunacağım. Ve burada gördüğünüz gibi her şey yeşil olarak işaretlenmiş. Bu da Google hesabımızı başarıyla eklediğimiz anlamına geliyor. Burada ayrıca yedekleme detaylarımız da var. Yani diğer cihaz verilerine dokunduktan sonra yedekleme ile ilgili bilgileri kontrol edebiliriz. Yani gördüğünüz gibi elimizde var. Kalan depolama alanı miktarını görebiliyoruz. Depolamayı yönetebiliyoruz. Örneğin gereksiz bazı dosyaları kaldırabiliriz. Burada yedekleme detaylarımız var. Yani burada zaten yedeklenmiş olanları alabiliriz, gelişmiş ayarlar var ve bu seçeneği kapalı tutmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Her şeyi tamamlamak için ise sadece şimdi yedekleye dokunun ve bundan sonra artık cihazınız verileri yedekleyecek. Tabii ki her şeyi ekran kilidinizde onaylamanız gerekiyor. Tamam, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın. Bu kadar.